Belediyemizin öncülüğünde birlik başkanımızla birlikte 4000 tane arıcımızı eğitiyoruz. Daha çok verim alması adına, daha çok üretim yapması adına ve hem aile bütçesine hem de ülke ekonomisine çok ciddi katkı sunmaları adına bir dizi gayretlerin içerisindeyiz. Tabii önemli bir faaliyet, önemli bir girişim. Çünkü artık tarımsal faaliyetlerin, arıcılığın bile el yordamıyla yapılamayacağı, deneme yanılma metoduyla yapılamayacağının bir örneğini görüyoruz. Bilimsel metotları kullanmadan tarımda da başarılı olmak aslında mümkün değil. Biz de bu düşünce harekette Arıcılar Birliği ile birlikte arıcılarımızı eğitelim, onların hem iyi bir hasat almasını sağlayalım, hem de arılarını bütün hastalıklardan, bütün sıkıntılardan kurtaralım düşüncesiyle böyle bir dizi faaliyeti gerçekleştiriyoruz. Üreten, üretime artı değer katan bir anlayışla tüm üreticilerimizin yanındayız. Onların en iyi şekilde verim almalarını sağlamak için çok ciddi bir gayret içerisindeyiz. Aynı zamanda ürettiğimiz kaliteli ürünleri dünya pazarıyla ulaştırma noktasında da ciddi gayretlerimiz var. Kurduğumuz dijital pazarla Erdem'de üretilen, dünya kalitesi ürettiğimiz ürünlerin tamamı dünya pazarıyla buluşturuyoruz.
Türk arıcılar olarak dünyanın en iyi balını ürettik. Yurt dışında ödüller aldık. Bilgimizi, kültürümüzü, arıcılık konusundaki teknik bilgilerimizi arttırarak bu Türk arıcılığı getirmiş olduğumuz noktada korumak istiyoruz. Her yıl daha iyi, daha fazla bal üretmek istiyoruz. Bugün burada almış olduğumuz eğitimle arıcılık konusundaki yeni gelişmeleri öğreniyoruz. Yeni teknik gelişmeleri öğreniyoruz. Ve dünyadaki gelişmelerden uzak kalmıyoruz. Öğrenmiş olduğumuz bilgileri üretime uygulayarak kalitemizi daha da yükseltmeyi düşünüyoruz.
Arıcılarımızın ürettiği ürünlerin hem kaliteli hem verimli bir şekilde arttırması için bir eğitim düzenledik. Daha kalitelisini, daha doğalını üretmek için Mersin Toroslar'da bal üretimine devam ediyoruz.
Arıcılıkla uğraşıyorum. Bugün de eğitime geldim. Ben ana arı üreticisiyim. Ne kadar bilgi bizim için o kadar değerli. Hocamızdan bilgi almak için bugün toplantıdayız Allah'ın izniyle. Bildiklerimizin üzerine daha yeni bilgiler öğrendik hocamızdan. Metotları geliştiriyoruz. Daha verimli bir sezon geçirebilmek için.
Arıcıyım, aynı zamanda öğretmenim. Bir hobi olarak başladık arıcılığa. Gayet hoşumuza gitti. Şu an arılarımızı da çoğalttık. Arıcılığı sadece geleneksel yöntemlerle değil, kesinlikle teknolojiyi de takip ederek devam ettirmek çok önemli. Verimi arttırmak için çok önemli. Sağ olsunlar, iyi bir eğitim oluyor.
Hayırlı uğurlu olsun, bereketli olsun, bereketli bol kazançlar olsun, darısı senin olsun inşallah.
Çiçek kokusu, açılacak balların kapaklarını.
Elimizden geldiği kadar şu üç konuda bir şeyler diyeceğim. Bunları muhakkak bilirseniz, yani atıyorum arılarınızın %80'ini kurtarırsınız. Çünkü arı ölümlerinin baş sebepleri bunlar. Nosema, varroa ve beslenme. Bu üçü baş sebeptir. Bunların hepsi arı ölümlerinin sebeplerinden biri. O yüzden elimizden geldiği kadar doğala yakın yapalım diyoruz. Doğal yapamayız. Doğala yakın olsun. Mümkün olduğu kadar arıya uygun şeyler olsun. Ki bugün eğitimimizde bunları özellikle vurgulayacağız. Şimdi göreceğiz. Su verin diyoruz artık. Arıların suya ihtiyacı. Yani nenemin zamanında inekler fazla suya gitmezdi, görmezdik değil mi? Ama normalde o ineklerin su içtiği yerler vardı. Giderler oraya biz görmesek bile. Arılar da aynı. Yeni gittiği yere doğal düşmanlarını bilmiyor. Bu sefer onlara karşı da tedbir alıyor. Ve arı bakın bir göçer arıcılık yaparken yeni yerine alışmak için stres yaşıyor. Ki bilimsel çalışmalar bunu göstermiş. O yaşadığı stres arıyı Bağışıklık sistemini düşürüyor. Ondan sonra en ufak bir hastalık, parazit geldiği zaman arı ölüyor. Göçer arıcılıkta böyle etki ediyor. İse %40 öldüyse bir yerde sorun var. Ya sizde sorun var, ya arıda sorun var, ya bulunduğunuz ortamda sorun var, bir şeyde sorun var. İşte bu sorun kaynaklarını hem bulalım hem de çözüm üretelim diye. Ve son yıllarda Nosema serena diye yeni bir hastalığımız oldu. Giresun'da ilk saptandı. Şimdi Türkiye'nin her yerinde var. Genelde belirtisi şudur. <clears throat> Kovan yaklaşık 10 çerçeve diyelim. Bir hafta sonra bakıyorsunuz 2 çerçeveye inmiş. 8 çerçeve birden yok olmuş. Bunların çoğu sizi yani saptayamayacağınız şeyler ama bak hastalıklara dirençli olacak. Mesela yavru çürüklüğü olan kovandan ana arı yetiştirmeyin.
Başkanım, ilk kadın üreticimiz Elif ablaya uygun görürseniz takdim edelim.
Bereketli olsun diyoruz.
İnşallah dünya pazarıyla da buluşturalım.
İyiyiz Allah'a şükür. Sizler nasılsınız abi? Buyurun.
Hayrettin çek.
Bu taraftayız.
El emeğidir.
Hocam hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz.
Çok teşekkür ederim Sayın Başkanım.